Merhaba arkadaşlar, ben DubStep Mesut. Şimdi bir konuya gelmek istiyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi ben Lucian oynadım bu maç. 4'e 5 3, 4 5 3 yani. Skorum bot lane'de 4-0 3'tü anasını sikeyim. Kusura bakmayın, küfür edeceğim yani. Ben böyle oyunun amına koyayım. Ben bu kadar samimi söylüyorum size. Bu report sistemi çalışıyorsa benim belamı siksinler. Bu report sistemi zerre çalışmıyor. Anasını sikeyim ki çalışmıyor. Şu Lucian'ın, pardon Lucian diyorum, Yasuo'nun oynadığı maça bakın. 1-9-0 bu tarz orospu çocukları yüzünden bu oyun oynanmaz hale geldi. Ben sikerim böyle oyunu. Affedersiniz ama sikerim harbiden. Riot Games de bu videodan sonra beni banlıyor mu ne yapıyor umurumda zerre sikimde değil. Ben bu saatten sonra hani 2 gün önce bir Dota videosu çekmiştim. Demiştim ki işte bu oyunlar arasında kıyaslama yapılmaz. Dota şöyledir, League of Legends böyledir. İşte kıyaslama yapmayın diye. O arkadaşlara kesinlikle şu andan itibaren katılıyorum. Dota 2 League of Legends'a 1000 çeker. Ben bu oyunun anasını sikeyim, başka bir şey demiyorum amına koyayım. Bu tarz orospu çocukları yüzünden bu oyun oynanmıyor ya. Ben başka bir şey demiyorum yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Daha ne diyeyim ben. Anasını sikeyim. Sabahtan beri dışarıdayım. Dedim ki geleyim oyun eve geleyim 2 saat League of Legends oynayayım. Hani belki dereceli mereceli atayım, maç kazanırım diye. Anasını sikeyim bu tarz 15 yaş. Ya şu oyuna 18 yaş altı almayın amına koyayım. Bir sistem getirin de TC kimlik nosuyla gidelim amına koyayım. 18 yaşındaki altında, 18 yaş altındaki sıpalar bu oyuna giriyor. Oyunun anasını sikiyor, bu oyun oynanmıyor ya. Ben başka bir şey demiyorum. Kendi lane'imde 4-5 pardon 4-0 3'tüm. Yani samimi söylüyorum 4 killim vardı. 0 kere öldüm. Hiç ölmedim yani. 3 tane de asistim vardı. Anasını sikeyim. Oyunun 29. 20. dakikasında ben oynamayı bıraktım. Daha da oynamıyorum bu oyunu. Hatta şu andan itibaren ben bu oyuna girersem benim belamı siksinler. Ben daha oynamıyorum bu oyunu ya. Samimi söylüyorum artık. Sikerim böyle oyunu. Kusura bakmayın bu küfürler için. Riot Games'in Allah bin belasını versin. Ben kaç kere bu konuda ticket attım. Dedim ki şu report sistemine bakıyorsanız bakın, yoksa belanızı sikeyim diye. Adamlar dedi ki kusura bakmayın böyle böyle siz de haklısınız diyor. Yani adama küfür ettim, adam diyor ki haklısınız diyor. Ben ne yapayım daha ya? Anasını sikeyim, sinirlendim gece gece. Riot Games'e mesaj atıyorum, ticket atıyorum, diyorum ki beyefendi bakın böyle böyle bu adam küfür etti veya reportta işte trolledi, şöyle oldu, fitledi mitledi bir şey yaptı diyorum. Adam diyor ki haklısınız diyor. E ne yaptın sen? Haklıyım, tamam, ne oldu? Haklıyım diye ne oldu yani? Ben onu anlamıyorum anasını satayım. Haklıyım da adama bir şey yapsan içim yanmaz. Banla anasını satayım ya da 18 yaş altındaki vatandaşlar şu oyuna girmesin artık. 15 yaşındaki spa geliyor. Yok diyor senin bilmem ne yapayım, yok diyor senin ananı şey diyeyim, şöyle olayım böyle olayım, anasını sikeyim. Siktir git lan şu oyundan amına koyayım, sen bu oyunu oynamayı hak etmiyorsun. Eşşoğlu eşek, siktir git okulunu oku. Amına kodumun çocuğu ya, beni sinir etti. Tekrardan söylüyorum, küfürler için kusura bakmayın. Bu oyuna da daha girenin Allah bin belasını versin. Ben bu oyunu bırakıyorum, Dota 2'ye geçiyorum. Benle gelen gelir amına koyayım. 18 yaşın üstündeki kim varsa Dota 2'ye bekliyorum. Ben bu oyunun amına koyayım. Ben başka bir şey demiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hakkınızda helal edin. Riot Games de bu videodan sonra Dubstep'i banlıyor mu ne yapıyorsa yapsın. Amına koyayım ben böyle videonun. Videonun demişim, oyunun ya. Benim hesabımı banlayan banlasın amına koyayım. Daha zerre sikimde değil bu oyun.